Hayat en büyük kudretin mucizesi. Allah'ın en antika sanatı. Cenab-ı Hakk'ın rububiyetini kemal şaşayla gösteriyor ve pek çok esmanın tahşiyatıyla hayatın tecelliyatı var. İşte Cenab-ı Hak hayatı teksir ediyor. Bak, bin değil ya. Allah Allah. Milyarlarca denizler, karalar, havalar, yürüyenler, uçanlar, kaçanlar, üç kanatlar, beş kulaklılar sayısı. Bak, bu kadar mahlukat hepsi yani tasarım mühendisi noktasından bakın. Ya kainattaki birbirine yani teavün noktasından bakın. Ya neslin devamı noktasından bakın. Birbiri içerisindeki o efendim nasıl bir keyfiyet ya. Onun için <clears throat> teksirde ne var? Azim sırlar var ya. Teksir tekittir, teyittir, tekmildir, tamimdir. Evet. İşte bu sır önemli. İşte Risale-i Nur'u okumakta da öyle bir sır var. Yani okudukça açılır, inkişaf eder, inbisat eder, aleminde mekan tutar. His dünyanda onu rafine edersin, süzersin, aleminde açar, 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 inkişaf ettirirsin. O bütün inkişaflar imanın tahkimine ne yapar? Kuvvet verir. Evet.
Ve bilhassa zihayatlardan küçüklerin taifelerini pek çok tarzda nüshalarını teksir eder ve her tarafa neşreder.